ÖMÜR SERMAYESİNİ YELE VERİP SAVURUYORSUN. Efendim kendiniz topraklara, bedenini ve ruhunu ateşlere saçıp savuruyorsun. Bunlardan hiç haberin olmuyor kardeşim. İslam'dan değil, Allah'tan, Halikul Ekber'den habersizsin. Öyle yüce bir yaratıcıdan habersizsin. Ondan habersiz, pervasızca zamanını, ömrünü bitirmektesin. Öyle ya, bir güzel kardeşimiz onlardan ayet-i cellede yüz çevir ve onlara yumuşak muhabbet et. Çok güzel, yerli yerince isabet eder bakın. BAKKAL AMCA BİR DİN VER. BAKKAL AMCA BİR DİN VER. BANA şöyle yüz gram, içinde hem komedi hem de birazcık dram. Öyle bir din olsun ki bizi fazla sıkmasın. Her yerde ahlak diye, edep diye karşımıza da çıkmasın. Yani karşımıza çıkmasın. Ramazan ayında otuz gün. Vücut girsin bakıma ama bayram gelince karışmasın rakıma. Bırakalım insanlar her türlü her türlü haltı yesinler. Ne yani biz Müslüman değil miyiz desinler. Bir din ver ki, bir din ver ki içinde birazcık kahve falı ve üstünde bir kaşık sosyetik mevlüt balı. Bir din ver ki içinde birazcık kahve falı ve üstünde bir kaşık sosyetik mevlüt balı. Arasında bir dilim kaşar yaşar olmalı. Böylece kalplerimiz hidayetle dolmalı. Bir de şu kurbanlıklar sorun çıkardı biraz. Neden dersen bütçemiz bu sene hepten ayaz. Eğer fetva verirse şu senin süper beyaz, belki biz de keseriz ya bir tavuk ya bir kaz. BAKKAL AMCA BİR DİN VER. Zor da Allah, zor da Allah diyelim, açılınca kapılar haydi yallah diyelim. Alimler ehli cümbüş, fetvalarda varyasyon. Biraz Budist felsefe, biraz reenkarnasyon. Bir din ki insanları hayallere daldırsın, tüm cinsel yasakları yürürlükten kaldırsın. Eroslar, Afroditler sokaklarda çıldırsın ve bu çılgın tanrılar şeytanları yıldırsın. Açılsın sahillerde beş yıldızlı mabetler, diskolarda Ruflarda yapılsın ibadetler. Bir din ver ki her akşam sofraları kuralım, kadehleri duayla birbirine vuralım. Ahlak mahlak üstüne biraz kafa yoralım. Memleketin şu hali ne olacak soralım. İlerleyen saatte dansöz çıksın masaya, Allah rızası için pamuk eller kasaya. Ne kadar yardımsever olduğumuz görülsün. Ellerimiz dansöze merhametle sürülsün. Cinsiyetler arası ortak pazar kurulsun. Böylece irticaya büyük darbe vurulsun. Bakkal amca bir din ver. Açık olsun tavize, rahatlatsın bizleri, tatlı baksın faize. Madem ki faiz dedik, hazır girdik damardan, bir din ver ki bizleri men etmesin kumardan. Piyangolar, totolar birer hayır kurumu. Bazı yobaz kafalar görsünler bu durumu. Gece gündüz borsada hayal kursun alıklar, yesinler küçükleri bazı büyük balıklar. Bir din ver ki bıraksın şu rüşvetin peşini, amir, memur, sekreter herkes bilsin işini. Bu bilimsel metotla çözersek biz bu işi, korkarım kalmayacak zekat verecek kişi. Lügatlardan silinsin artık şeref şahsiyet, dalgalı kura geçsin edep hayli, edep, edep haya haysiyet. Körler ile sağırlar koltukları kapsınlar, ellerinde yağdanlık birbirine tapsınlar. Bakkal amca bir din ver, kaşlarını çatmasın, kubbesi minaresi aman derin, derin batmasın. Temizlensin camiler, tabut mabut kalmasın. Bundan sonra Azrail kapımızı çalmasın. Dostlarım sanmayın ki taş devrinden gelirim. Bakkaldan din istenmez, bunu ben de bilirim. İstedim ki şu şaka sizi biraz güldürsün, güldürürken biraz da gerçeği düşündürsün diyor Cengiz Numanoğlu. Allah razı olsun. Allah dünyasını ahiretini hayra gark eylesin. Dünyada da ahirette de bedenine de ruhuna da Allah azap etmesin. Çok güzel özetlemiş. Allahu Teala cümlenizden ve cümlemizden razı olsun.